Bağlantıyı kaybetmemek adına hem kablolu hem kablosuz bir sistem olacak üzerinizde. Her şeyi düşünmek zorundayız.
Anlıyorum.
Ters giden bir şey olursa kendinizi tehdit altında hissettiğiniz an parolamızı söylemeniz yeterli. Biz hemen duruma müdahale edeceğiz.
Siz dışarıda olacaksınız değil mi?
Sizi çok yakından takip edeceğiz. Lütfen görüşmede sakin olun. Önemli olan istediğimiz bilgileri almak ve ifadenizde belirttiğiniz argümanları kabul etmesi. Örneğin Orta Doğu İmamlığı görevi ve Dahhak öldükten sonra yerine geçecek kişi olduğunu söylemesi bizim için çok ama çok önemli.
Elimden geleni yapacağım.
Elimizdeki bilgilere göre yarın İstanbul'dan ayrılacaklar. Bu elimizdeki tek şans.
Meryem,
Altay.
bunu yapmak istediğine emin misin? Yapmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Hayır. Hayır, bu benim görevim. Hukuksal olarak ne kadar bilgi alırsak o kadar iyi. Hem böylece o kadar kan dökülmesine gerek olmayacak.
Biliyorum ama içim rahat değil işte.
Rahat ol. Rahat ol. Bu yapının çözülmesi şart. Söz konusu babam olsa da fark etmez. Önemli olan Türkiye'nin geleceği.
Seni çok seviyorum.
Senden son bir isteğim var.